Nisa'ya karşı. Ünlüler 3, gönüllüler 0. Hazır. Çok iyi başladı ünlüler takımı erzak oyununa. Gönüllülerin bir an önce sayıya ihtiyacı var. Nisa ve Aşkım sürünmede. Nisa önce çıkacak gibi. Öyle de oldu. Şimdi denge tahtasındalar. Nisa tamamladı, Aşkım da tamamladı. İkisi de artık atışlarda. Nisa kaçırdı, Aşkım da kaçırdı. Nisa 1, Aşkım 1. Nisa 2, Aşkım kötü attı. Nisa atarsa kazanacak. Nisa.